Max Maceraları, Krallığa Yolculuk.
Ama oğlun öldü.
Ben üzgünüm.
Hayır. Oğlum ölmedi. Maxim. Sevgili oğlum yaşıyor. Bunu biliyorum.
<laughs> Çok aptalsınız.
Oh.
Saldırıya uğradık. Max burada efendim. Saraya doğru ilerleyen bir ordunun başında.
Ne? Ama o...
Öldü ha? Hayatının hatasını yaptın gölgelerin efendisi.
Rex, asa, bana ver onu. Sen aptal kuş, bana yalan söyledin. Asa kırıkken kristallerin güçlerini nasıl birleştireceğiz?
Ben bilmiyorum. Tek bildiğim asanın kristalleri birleştirmesi gerektiği. O olmadan güç asla dizginlenemez.
Dizginlenemez mi? Bu saçma sapan hikayelerinden çok sıkıldım artık. Bu şey işe yaramıyor. Bu tahta parçasına ihtiyacım yok. Benim gücüm zaten sonsuz.
Oh hayır. Sakın yapma bunu. Bak, aptallık etme. Hepimizi yok edeceksin.
Rex, tut şunu.
Emredersiniz efendim.
Hayır olamaz. Aman tanrım. Hemen buradan gitmemiz gerek. Hem de çok uzağa. Asa olmadan kristallerin gücünü serbest bırakmak her şeyi yok edebilir.
Her şeyi mi? Saraya mı kastediyorsun?
Hayır. Ne varsa her şeyi.
Majesteleri, çok geç olmadan geri çekilmek zorundayız.
Biraz daha dayanın. Bakın, süvariler geldi işte. Saraya koşun.
Askerler, hücum!
Şu anda hiç sırası değil dostum.
Oyun bozar.
Şuraya bakın. Onlarla boy ölçüşemeyiz.
Ama son bir sürpriz var.
Birlikler hazır. Şimdi, şimdi, şimdi.
Ama bu şey Phoenix'e çok benziyor.
Ben Phoenix'i tamamladım baba. Senin notlarını buldum.
Oh, Lina, göğsümü kabarttın sevgili kızım. İyi ama kim kullanıyor?
Merak etme, çok iyidirler.
Zamanı geldi Lina, gidelim.
Git hadi kızım, şunu bil ki seninle gurur duyuyorum.
Aha. Lina. Sevgili Max. Oh, şükürler olsun.
Anne.
Oğlum, kocaman olmuşsun.
Max, hiç zamanımız yok. Gölgelerin efendisi kristallerin gücünü birleştirecek. Onu durdurmalısın. Çabuk ol.
Durun, oğlum. Krallık senin hakkın. Bu babanındı. Artık sana ait.
Ama bu kırık. Bununla ne yapabilirim ki?
Yalnızca kral bu asanın gücünü kullanabilir.
Ha?
Ve sadece asanın gücüyle gölgelerin efendisini durdurabilirsin.
Ha?
Hadi Max, acele etmemiz gerek.
Hmm. Hmm. Ya! Ha?
Ha? Oh, hayır, birazdan patlayacak. Ha?
Max!